وَكَذَٰلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ. Biz bu şekilde birbirleriyle yani imtihan ettik Allah diyor. Yani burada Kureyş'in ileri gelenleri zenginler ile fakirleri imtihan ettik Allah diyor. Burada kibirlendiler. İşte diyorlar ki Muhammed bizi küçük düşürecek. Biz bunlara nasıl otururuz? Değil mi? لِيَقُولُوا أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Yani Allah bula bula bunlara mı lütuf etti? Yani ihsanda bulundu. Muhammed'in çevresinde oturuyorlar. Hayır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kibir. Tıpkı Allah bula bula bir peygamberi mi buldu, bize önderlik yapacak peygamber oldu? Öyle mi? Kibir. Kulu la ilahe illallah dediği zaman ya Muhammed nasıl olur da biz üç yüz altmış putumuzu terk edip senin tekrar buna mı kulluk edeceğiz ya Muhammed? Ama esas burada kibir var. Yani Allah sana mı ihsanda bulundu? Allah senden başkası bulamadı mı? Demek istediler. Burada da aynı şekilde Allah bula bula bu fakirleri mi ihsanda bulundu? Biz bunları istemiyoruz ya Muhammed dediler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mennallahu aleyhim min beynina. İçimizden bula bula bunlar mı buldu? Eleysallahu bi'a'leme bişşakirin? Allah şükredenlerden daha iyi bilen değil midir? Siz mi bilirsiniz? Yoksa Allah? Entum a'lemu emillah? Nereye gidiyorsunuz? La ilahe illallah. Ve izâ câeke ellezîne yu'minûne biâyâtinâ fekul selâmun aleykum. Tertil edelim. Muhteşem bir ayet. Kur'an'ın hepsi muhteşem ama bazı ayetler kalbe giriyor. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Allahu Ekber. Diyor ki ya Muhammed وَإِذَا جَاءُوكَ الَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا, o ayetlerimizi kabul edenler, iman etmeyen, iman edenler, Allah nasıl emrettiyse ve Resul nasıl gösterdiyse çizgisinde yaşayanlar geldikleri zaman onlara de ki فَقُلْ selamun aleykum, sizlere selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Önce selam ver, sonra de ki ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Allah kendi şanına rahmeti yazdı. Size müjdeler olsun. Allah'ın rahmeti üzerindedir. Yani size üzüntü, korku yoktur. Üzülmeyin.